Abi bırak.
Bırakın lan bırak. Bırakın beni.
Abi emir var kesin.
Ya beni bağlamaz kızım ya, çekilin diyorum.
Abi tamam abi, bırakamayız, mümkün değil.
Ya gireceğim dedim ya. Gireceğim dedim ya. Beş dakika lan. Hatta ne beş dakikası, bir dakika, bir dakika.
Abi, abi.
Beni o itle bir dakika yalnız bırakacaksınız. Başka bir şey istemiyorum sizden ya.
Abi. Bak ne diyeceğim şimdi. Boş ver Derman'ı falan. Gel hadi biz bir kahve içelim seninle. Ha?
E, hadi lan.
Hadi abi.
Oyalama lan beni. Muamele yapma. Üç gün önce polis oldunuz, bana mı emir veriyorsunuz lan? Çekilin.
Abi, abi, abi olmaz abi.
Çekilin lan hadi. Bırakın lan beni. Gelmeyin lan. Kafanızı kırarım ha.
Abi yapma, gözünü seveyim.
Akıllı olun.
Abi olmaz abi, giremezsin.
Bırakın lan beni.
Abi dur.
Abi bak babam kesin emir verdi.
Ya durun lan. Durun.
Abi, abi yapma.
Bırakın beni. Ya kaçırmayın lan. Bırakın beni dedim.
Abi, abi dur abi.
Ne oluyor burada?
Bırakın beni.
Mesut kendine gel.
Karışmayın siz.
Asıl sen karışma. O odaya girmen yasak Mesut.
Hem senin ne işin var burada? Açığa alındın. Şu an polis bile değilsin.
Hesap sormaya geldim.
O senin işin değil. Hadi defol buradan.
Ne?
Defol dedim. Duymadın mı? Sen burada olmayı hak etmiyorsun.
Abi artık direnme ne olur.
Ee, hak etmiyorum ha. Yanlış yapıyorsun. Rıza baba.
Yettin artık be. Yettin artık. Bu bir emirdir. Hadi. Atın komiserinizi dışarı.
Bırak sen bırak bırak.
Çekin lan
Hadi.
Dokunma bırak bırak.
elinizi, çekin. O herifle görülecek hesabım var. Bırakın dedim ya.
Abi Allah aşkına yapma.
Bırakın da bir göreyim.
Yapma abi dur.
Duydun Rıza babayı. Dur bir sakin ol
Sen ne
Tamam sakin ol abi.
abi.
zaman geldin?
Biraz önce şey...
Hadi abi ne olur çıkalım gel.
Abi Allah aşkına yapma bak duydun Rıza babayı.
Bırakın beni.
Müdürüm, biraz konuşabilir miyiz?
Tamam abi tamam çıkalım biz gel.
Baba, ben soruşturmada olmadığımı biliyorum. Sorguya girme niyetinde değilim. İfadesini kim alıyorsa alsın. Ama bir kez olsun Derman'la yüzleşmek istiyorum.
Derman'la yüzleşmek? Peki bu ne işe yarayacak?
Benim buna ihtiyacım var. Benim karşısına geçip hesap sormam lazım. Bana bunu çok görmeyin lütfen.
Pekala. Ama sakin olacaksın. Sana güvenmek istiyorum.
Abi.
Yeter ya. Yeter lan yeter be. Tabansız herifler. Tek başınıza yemiyor değil mi?
Abi ne olur sakinleş artık ya. Düşmanın mıyız biz senin ya?
Ya nesiniz lan? Dostluk mu bu? Sokak köpeği gibi tuttunuz attınız beni be. Bu mu lan sizin arkadaşınız ha?
Ya bağırma da geç şuraya be.
Geçmezsem ne olur lan?
Ya bin arabaya usta bin. Anamızı ağlattın ya. Hadi bin şu arabaya.
Hadi abi hadi.
Abi tamam hadi yorma bizi. Gel hadi.
Gel abi gel.
Hakan açsana kapıyı.
Geç, geç şöyle. Kafana dikkat et. Vurma kafanı, vurma kafanı.
Ali.
Heh.
Bir şey diyeceğim, yaklaş.
Buyur abi.
Ben senin...
Sağ ol, eksik olma.
Onun da.
Ah.
Kapat kapısını da.
Abi baş edebilecek misin?
Bana bırakın. Siz bakın işinize.
Tabii.
Boşuna uğraşmayın. Kimseye ifade vermeyeceğim.
Arda çık dışarı.
Kapıdayım abla.
Adama saldırmaz değil mi?
Sanmam. Selin Mesut değil.
Bırakalım döksün içini. Buna hakkı var.
Kaldır kafanı yüzüme bak. Ne o? Zor mu geldi? Buna bak o zaman. Oğlum, Umut. Bu fotoğrafı on beş gün önce çekmiştim. Sen onu öldürmeden önce. Benim ailem yoktu biliyor musun? Yani Umut'tan başka kimsem yoktu. Ben onu yanıma aldığım zaman o daha bebekti. Emek verdim. Annelik ettim ona. Bende olmayan ne varsa onda olsun istedim. Onun için yeni bir düzen kurdum. Yeni bir dünya. Aile olmak için. Anne olmak için. Onu mutlu etmek için. İyileşmek için. Birine emek vermek ne demek biliyor musun sen? Sana, senin ona vereceklerine muhtaç bir çocuğa bakmak ne demek biliyor musun sen? Onun günden güne büyüdüğünü görmek. Senin gözünün içine baka baka seninle öğrendiğini görmek ne demek biliyor musun? Ben sana söyleyeyim ne demek. Yaşamak demek. Hayat demek. Siz bu çocuğun ya da binlercesinin değil, siz hayatın katilisiniz. Yaşamanın, yaşatmanın katilisiniz. Yüzüme bak benim.
İsteyerek olmadı. Asıl hedef Mesut'tu.
Umut'u güvenli bir yere bırak. Sonra destek çağır. Hadi çabuk çabuk.
Tamam abi.
Hep bir bahaneniz var değil mi? Günahsız çocuklar ölür, zayiat dersiniz. Çarşı pazarda bomba patlatırsınız, suçlu biz oluruz. Maça giden çocuk evine dönemez, cesedini anası bile tanıyamaz. Ama isteyerek olmadı dersiniz, öyle mi? Şurada seni öldürmek öyle kolay ki. Keşke bir işe yarayacağını bilsem. Ama yaramaz. Ben onun yerine ne yapacağım biliyor musun? Kalan ömrümü sizi bitirmeye harcayacağım. Canınızı yakmak için her şeyi yapacağım. Sana selam veren herkes, sana dostum diyen kim varsa artık benim düşmanım. Ölene kadar da peşinizdeyim.